Burak Bey, öncelikle hayırlı olsun, hayırlı olsun diyelim, ödül alacaksınız.
Mikrofon yine kapalı galiba ama.
Neler söyleyeceksiniz?
Mikrofonu götürsene dayı. Mikrofonu götürsene.
Teşekkür ederim. Vallahi heyecanlıyım. Ee, burada bulunmaktan dolayı e, çok da merak ediyorum nasıl bir ortam var içeride. Bakalım.
Ee, Özge Hanım da burada sanırım. Onu göremedik ama
Evet, gelir birazdan.
<laughs> dizi final yaptı diye biliyorum.
<laughs>
Ee, neler bekliyor bizi? Ara verecek misiniz yoksa tekrardan ekranlarda göreceğiz mi sizi?
Ee, şimdi yeni bir dijital platformda bir projem çıkacak işte Ru diye. Onu bekliyorum aslında, onun heyecanındayım. Onun dışında da yeni sezonu okuyorum, yeni projeleri. Uygun olan bir şey olduğu zaman zaten içime sinerse yapacağım.
Ee, çift ödülü alacaksınız. Aynı zamanda özel hayatınızda da birliktesiniz. Ee, hem iş hem özel hayat. Kendinize zaman ayırabiliyor musunuz? Özel alanınız var mı?
Evet, yani bunu tabii ki de arasındaki dengeyi korumak çok önemli. Bence aynı zamanda zor da olabiliyor bazen ama işte iki insan bunun ayrımını yapabiliyorsa bence i- e, iki kişi için de her şeyi kolaylaştırıyor. Biz de yapabiliyoruz bunu.
İlişki güzel gidiyor o zaman diyelim.
Çok güzel gidiyor.
Ee, şu an erken ama ileride e, bir evlilik düşünür müsünüz? Gelir mi?
Vallahi bakalım, o zaman konuşuruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.